Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, bugün KADİRİLER ŞEYHİ HACI MUSTAFA ÜZGÜR HAYRATI ŞİFA ÇEŞMESİ'nin açılışını yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Rabbimizin lütfu olan mal ve şerbeti ibadete dönüştüren kıymetli bağışçılarımızın tüm gelmiş geçmişlerinin bu hayrın sevabından nasiplenmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Allah hayırlarını en güzel şekilde kabul etsin ve kendilerin merhameti ile muamele etsin. Bu su kuyusu Bangladeş'in su problemi olan Başkali köyünde yapılmıştır. Buradaki kardeşlerimiz bugün dek bir insanın en temel ihtiyacı olan suya temiz bir şekilde ulaşma imkanına sahip değildi. Sizlerin sayesinde artık can suyuna kavuştular. Bu suyu kuyusundan yaklaşık olarak 600 kişi faydalanacaktır. Hayrınızla bu mazlumları mutlu ettiğiniz için teşekkür eder. Rabbimizin amelinizi kabul etmesini dileriz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.